Evet arkadaşlar, şimdi yurt dışından getirdiğimiz RTX 3090 serisi ekran kartını açıyoruz. Bakalım arkadaşlar bize nasıl bir kart göndermiş. Görüyorsunuz arkadaşlar kartı. En az 2-2,5 kilo gelir. Bakın daha ilk defa açılıyor.
Oo.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kartı. Bazuka gibi, roket atar gibi aynı. Görüyorsunuz. Mükemmel bir kart.
Başarılı kart değil mi?
4K. Yani taşıyamıyorum. Tek elimle taşıyamıyorum o derece. Şimdi bunu daha sonraki videolarda da bilgisayarımıza takacağız. Tekrar size bir yayın yapacağız inşallah. Bakın şöyle girişlerini de göstereyim. Şöyle yazılarını.
Çok güzel.
Evet. Başarılı. Gerçekten adamlar hakkını vermiş yani. Girişlerini de göstereyim, soketleri. 2x8'de. <clears throat> 3 tane çok güzel fanları var. Bakın. Canavar gibi. Şimdi biz bunu bilgisayarımıza takacağız. Daha sonra bir video daha çekeceğiz. Hepinize iyi günler.